Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için muhteşem oyuncularımızdan biri olan Melisa Berber'den yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla geldi. Güzel oyuncumuzun yeni paylaşımları, Üç Kız Kardeşi dizisinin setinden paylaştığı en güzel görüntüleri ve sevilen oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci ile beraber paylaştığı en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için muhteşem oyuncularımızdan biri olan Melisa Berber'den yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla geldi. Güzel oyuncumuzun yeni paylaşımları, Üç Kız Kardeşi dizisinin setinden paylaştığı en güzel görüntüleri ve sevilen oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci ile beraber paylaştığı en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Merhaba.